Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Berk var ve yanımda da Çağan var. Bu ikisiyle yakın dostuz. Şimdi video çekiyoruz arkadaşlar. Dubai çikolatası bölüm 9.
<laughs> Bölüm 69.
Beyoğlu'na teşekkür ediyoruz. Ama videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp
Lan vallahi milyon para ceza verir. Abone ol. Abone ol.
paylaşabilirsiniz. Sizi seviyorum.
Hedef 100.
Videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, videoya başlıyoruz. Çağınımızı açsın. Çağın açabilir misin lütfen? Bu arada Beyoğlu'na teşekkür ediyoruz. Hashtag reklam.
Lan vallahi.
Hashtag reklam arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, böyle bir şekli var. Nasıl bölelim?
Ben 3'e böleyim mi?
Al böl. Akıl error'u.
1 3 Böldüm. <laughs> Ama 3'e böl dedim. Göster. 3'e böl dedi. 3'e böldük. <laughs>
Bir parçaya bölelim.
Evet. Bir parça annene ver.
He.
Ver.
Al bunu.
İkram.
Yok lan, al bunu.
Tamam.
Bana düşen parça bu. Al parçanı.
Nerede ki?
Aa, Çağan'ın annesine ver. Evet arkadaşlar.
Bunu kime vereyim?
Berk'in. Dur, bu daha büyükmüş, onu alıyoruz. Sessiz ol. Berko al bakalım. Evet arkadaşlar. Denemeden önce kanalıma abone olup tekrar diyorum. Kanalıma abone olup videoma like atın. Başlıyoruz. Bismillah.
<laughs>
Great. Bence 10'da 6.
10'da 9.
6. Pek sevmedim.
9 değil lan, 7,5.
Sence kaç? 10'da.
Ne?
10'da kaç veriyorsun?
10 üzerinden puan ver.
Onda 10.
Tamam.
Çok sevmiş bir Çağan arkadaşımız.
Bence Dubai çikolatası saplar.
Dubai çikolata da çok güzel arkadaşlar. Berk 10'da 7,5 verdi. Ben
Belki Dubai çikolatası yiyen vardır. Ben yedim mi?
O sırada ben hayatımda en az 55 kere yedim. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.